Herkese merhaba. Arena Eğitim Kurumları Mezunlar Anlatıyor programının bir bölümüyle daha beraberiz. Bugün konuğumuz Ece. Ece eşit ağırlıkta 259. olmuştu sanırım. Evet. Kendisi Yeditepe Üniversitesi'nde hukuk bölümünde okuyor. Ece, nasılsın? Kendini bize tanıtır mısın? Hoş geldin.
Öncelikle hoş buldum hocam. Teşekkürler. Ben Yeditepe Hukuk'ta okuyorum. Daha bir senedir oradayım ama bu sene hazırlık okudum. Daha başlamadım yani lisansa. 259. oldum. Öyle.
Neden Yeditepe'yi tercih ettin?
Neden Yeditepe? Şöyle, Koç ve Galatasaray'ı 30-40 kişiyle kaçırdım ben ve özel istiyordum.
Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeyim. Hani imkanlar olsun, burs kalma, işte yemek olsun. Öğretim açısından olsun. Özel hep benim ilgimi çekti. Bir de memurluk falan düşünmediğim için hani demiş olayım.
Aha.
Ve Bilkent'te de çap yoktu. O yüzden hani Yeditepe benim için en iyisiydi.
Peki eşit ağırlıkta 259. olmak seni zorladı mı çalışırken?
Yani şöyle, ben çalışmayı seven bir insanım aslında. O yüzden zorlanmadım ama yoğun çalıştım.
Evet. Ne kadar yoğun mesela?
Yani şöyle, aslında sonbaharda o kadar çalışmıyordum ama ilkbaharda bilirsiniz sabah arkadaşımla geliyordum <laughs> dershaneye, akşama kadar oradaydım.
Hı hı.
Yani bayağı yoğun diyebilirim.
Yani ben en son bir tane masanın Ece Turhan masası olarak <laughs> adlandırıldığını biliyordum.
<laughs> En son bizi kovuyordunuz hocam.
Öyle adlandırıldığını biliyordum. Peki hazır konuya girmişken sınav hazırlık sürecin nasıl geçti? Bize anlatmak ister misin? Kaçıncı sınıfta hazırlanmaya başladın mesela?
Ya şöyle, ben 11'de yavaştan çalışmaya başladım. Hani böyle olmasa da olur ama ben çalışıyorum <laughs> tarzı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Şey, yazın daha da hareketlendi ama böyle boş bıraktığım anlar da oldu. Çünkü dershane yoktu. Kamp Ağustos'taydı. Hani AYT'm tam değildi matematik.
Hı hı.
Öyle canım istedikçe çalışıyordum ama dershaneye başlayınca hani böyle düzenli bir sistemim oldu sürekli. Her gün çalışmaya başladım.
Anladım. Peki dershane seçiminde nelere dikkat ettin?
Ya şöyle, ben aslında 11. sınıfta bir sürü dershanenin bursluluk sınavına girdim.
Hı hı.
Orada sorulan soruları gördüm. Hani bu soruları soruyorsa kurumlarda ne olur falan filan diye. Bir de kuzenim Arena'da okuyordu. O bana çok böyle methetmişti burayı.
Hı hı.
Ki ben de burayı düşünüyordum. Soruları da güzeldi. İyi bir burs da aldım. Hani iyi şeyler de duymuştum Arena hakkında.
Hı hı.
Öyle oldu.
Nasıl geçti hazırlık süreci? Mesela günde kaç saat çalıştın ya da kaç soru çözdün? Böyle bir kıstasın var mıydı ki ben biliyorum çoğunu ama.
<laughs> Ya şöyle, ben sorularımı yazıyordum her gün zaten <laughs> biliyorsunuz.
Yani
Ya değişti. Ben böyle 150 soruyla falan başladım sonbaharda. Sürekli arttı. En son böyle ilkbaharda 400 soruya falan oturmuştu. Ama tabii değişiyordu.
günlük mü?
Evet.
Tamam.
Hani matematik çözersem 50-100 soru azalıyordu. Çünkü eşit ağırlığım, hemen çözüyorum sosyalleri ama öyleydi yani. 400-450 falandı ilkbaharda. Hani asıl tempoma oturduğum yerlerde.
Anladım.
Yani senin için şöyle deniyordu. Bir yerde arkadaşlarıyla falan aramızda konuşurken hocam eşit ağırlıklarda bir tane makine var. <laughs> Yani her gün ortalama şu kadar soru çözüyor. Kaç kitap bitirdin örneğin matematikten, edebiyattan?
Hocam her şeyi sorun, bunu sormayın. O kadar kitabım vardı ki hani böyle saymaya şeyim yok.
Yani ben şöyle hatırlıyordum. Kitabı teslim etmeyip önce bitirmem lazım. Öyle bir takıntın olduğunu hatırlıyorum ama.
Evet, bir de hepsini hep beraber görmek istemiştim sınavdan sonra ki gördüm de geçti hocam.
Aha. Boyunu geçti mi? Peki bu süreçte sınava hazırlanırken en çok dikkat ettiğin şey neydi? Dışarıdan destek aldın mı? Ya da ya şu konuda şöyle yapmam gerekiyordu, yapamadım dediğin, eksik gördüğün bir yan var mı?
Hı. Ya öncelikle dışarıdan destek almadım. Sadece dershaneydim.
Hı hı.
Hayır, hiç destek almadım çünkü okullar da kapalıydı zaten korona yüzünden.
Hı hı.
Haftada 2 gündü. Ben ona da gitmedim. Kendime eksik gördüğüm bir şey. Ya o zaman illaki vardır da şimdi geriye düşününce ben iyi atlatmışım diyebilirim kendi adıma. Bilmiyorum yani.
Şundan bahsediyorum yani esasen ya şimdi bundan sonraki süreçte şimdi bu videoyu çekiyoruz ve eşit ağırlıktan hazırlananlar bunu izleyecekler ve diyecekler ki ya ben de 259.
Hı hı.
olmak istiyorum. Hatta daha iyisini de yapmak istiyorum. Ondan bahsediyorum. Yani 259. olabilmenin kıstası ne?
Ha.
Nelere dikkat etmeli?
Şöyle, hiçbir dersi hafife almayın öncelikle. Hani coğrafya olsun, tarih olsun bunları zaten yaparım diye boş bırakmayın. Çünkü herkes matematik çalışıyor ki matematik önemli ama atıyorum sen de 30 matematik yaptın, karşındaki de 30 matematik yaptı. Başka bir şeylerin daha etki etmesi, seni öne geçirmesi lazım.
Hı hı.
Hani böyle günde yarım saat olsa da coğrafya çözün. Ben bunu yapıyordum ki <laughs> neden böyle yapıyorsun diye çok duydum ama yine olsa yine yaparım mesela. O tarz şeyler, her şeyin peşinden koşun.
Hı hı.
Mesela ben fen de son birkaç ay çözmeye başladım. Ama şöyle, yapabildiğinizi bildiğiniz konulara düşün. Çünkü çok fazla zaman kaybetmek de istemezsiniz o süreden sonra ama yine bir şeylerden almanız lazım o puanı. O yüzden hani yapabildiğiniz her şeyin peşinden koşun derim ben.
Hı hı. Anladım. Eşit ağırlıklar için fen önemli mi sence?
Ya şöyle, nasıl bir karakterde olduğunuza bağlı. Mesela bir arkadaşım vardı. MSÜ'de beni fenle geçmişti ki çok güzel, çok iyiydi ama ben düşündüm dedim ben de fen yaparak sıralamamı ne kadar arttırabilirim diye.
Hı hı.
Ondan sonra fen çalışmaya başladım. Yani ne istediğinize bağlı ama ben öneririm. Özellikle konular bittikten sonra çünkü eşit ağırlığız, konularımız bitiyor.
Hı hı.
Bir yerden sonra boş kalıyorsunuz. Öneririm yani fen çalışın.
Peki fen çalışırken nelere dikkat ediyorsun? Sonuçta biz 2 yıl boyunca hiç fen dersleri görmüyoruz.
Hı hı.
Yani bir yerde bazı konuları bilmiyoruz, unutuyoruz.
Evet.
Aradan çıkan konular oluyor. Onlarda mesela nelere dikkat etmek lazım?
Ya ben şöyle çalışmıştım fene.
Hı hı.
YouTube'dan video izleyip soru kartları hazırlamıştım. Bir de sadece soru çözerek hani denemelere bakıyordum. Öğrendiklerimi kenara not alıyordum. Öyle yani çok Diğer derslere göre düzenli bir sistemim yoktu fen çalışırken ama hani nereden bir şey kaparım diye bakıyordum.
Hı hı.
Bir de konuları çok seçiyordum. Öyle yani.
Anladım. Şimdi bizim bu programda tavsiyeler bölümümüz var.
Hı hı.
İşte 11. sınıflarımız izliyor bizim. 12. sınıflarımız işte yeni tempoya giren öğrencilerimiz izliyor. Biz orada tavsiyeler bölümünde bazı sorular yöneltiyoruz ya da senden tavsiyeler bekliyoruz. Şimdi ilk olarak Ece'den tavsiyeler diye başlığımızı açtık.
Tamam.
Ece bize ne tavsiye ederdi? Ben 11. sınıftayım. Dedim ki Ece abla, senin gittiğin yoldan gitmek istiyorum. Hatta senin ya okuduğun okulda okumak istiyorum. Ben nereden başlamalıyım?
Ya şöyle derece yapmak istiyorsanız illaki bir yerde çalışmaya başlayacaksınız ve hani insanlar eşit ağırlık falan diyor bazen. Ya dershanede çok olmuyor da okulunuza göre illaki olur. Hani çalışmayın, o kadar kasmaya ne gerek var, kolay falan. Bunlara aldırmayın çünkü gerçekten iyi bir derece istiyorsanız çok çalışmanız gerekiyor. Hani zor değil.
Hı hı.
Eşit ağırlık yaparsınız. O kadar kasmayın kendinizi. Ama durumun ciddiyetinin farkında olun ve hani çalışmaya özen gösterin. Hani bunu da çözüyor musun diyenlere evet çözüyorum deyin. Çünkü gerçekten önemli, az önce söylediğim gibi.
Evet.
Ve ne çalıştığınızın farkında olun. Mesela o günlük dersi bitirdiğinizde ben yarın bu eksiğim var, bunu yapmam gerekiyor diyebilin. Hani kendi eksiğinizin farkında olun ve bunu alttan almayın. Bu gerçekten önemli çünkü bütün konuları yapmak isteyeceksiniz.
Hı hı.
Hani böyle bir derece için. Yapabildiğinizin en iyisini yapmak için de öyle.
Peki çalışırken konu konu mu gitmeli yoksa ya bu soru bankam var bunu bitirmeliyim sonra diğerine geçmeliyim. Daha önemli olan bu mu?
Hı.
Yoksa konu konu mu gitmeli? Ece nasıl gitti örneğin?
Ya benim ikisinin arasındaydı mesela. Şey, ilk konuları tam öğrenirken birkaç tane kaynağım vardı.
Hı hı.
Böyle onlardan aynı konuları bitiriyordum. Daha sonra hani şu derse tekrar bakayım deyip kaynak aldığım da oldu. Yani öyleydi ama ben genelde soru bankalarından gittim. Denemelere bütün arkadaşlarımdan geç başladım hatta. Ama öyle yani. Bunun arasını siz kendiniz bulursunuz çünkü iki türlü de oluyor.
Yani ben şöyle anlatıyorum. Özellikle bu sene artık mezun olmuş olanlara, kazanacak olanlara anlatıyordum sene içinde. İşte Ece bütün soru bankalarını çözdü. Kolaydan zora ayırt etmeden elinde olan hepsini çözdü diyorum. Ki sanırım sen de öyle yaptın.
Hı hı.
Ayırt ettin mi? Ya bu çok kolaymış bunu çözmemeliyim ya da bu çok zormuş bunu bırakmalıyım dediğin. Bir tane hatırlıyorum sadece bu kadar gelmez dediğim bir soru bankası var o kadar.
Ya genelde çözdüm evet. Vardır büyük ihtimalle de şu an aklıma gelmiyor ama zaten seviyeleri aynıydı.
Hı hı.
Çok zorlar vardı. Ağlatıyordu artık beni <laughs> acil matematik. Ama hani çözmeye çalışıyordum ben.
Anladım. Yani gördüğüm kadarıyla da öyleydi zaten.
Hı hı.
Peki 11. sınıf olarak ben ilk önce kolay soru bankasından başlamalıyım.
Hı hı.
Öğrenmeliyim, pratik yapmalıyım. Öyle diyorsun.
Evet.
Tamam o zaman. Peki senin bana tavsiye edeceğin bir şey var mı? Ben 11. sınıf öğrencisiyim şu an.
Ya şöyle, 11. sınıf çok güzel bir sene özellikle eşit ağırlıklar için. Çünkü arası bulunuyor. Hem ders çalışıp hem de hani arkadaşlarınızla daha sosyal olabildiğiniz bir sene 12'ye göre.
Hı hı. Hı hı.
Hani az çalışıyorum ya da çok çalışıyorum diye kendinizi dövmeyin ama hani konuları takip etseniz bile 11'de aradan çıkarsanız yeter. Ama hani acayip acayip hırslıysanız kendiniz yapabildiğiniz konulara da bakın.
Anladım. 12'lere bir tavsiyen var mı?
12'lere tavsiyem şu, dersinizin üstüne <laughs> düşmeniz lazım. Hani kendinizi yemeyin ama durumun ciddiyetinde farkında olun. Çünkü hani mezuna kalmak istemezsiniz. Çünkü zaten hayatı ne kadar yaşayacaksınız, şey yapacaksınız. Ertelemeye gerek yok. 12. sınıfta çalışın.
Hı hı. Peki şimdi tercih yaparken son bir önerim var mıdır? Mezun olmuş tercih yapacak arkadaşlarına ya şuna dikkat edin. Özel okul ya da devlet okulu arasında bir ayrım yapmaları gerekiyorsa ya da sıkışan arkadaşlarına bir önerim var mıdır? Tercih yaparken en son dikkat etmemiz gereken sence?
Ya şöyle, ne istediğinizi bilin. Hani ona göre özel mi yazayım, devlet mi yazayım, A okulu mu yazayım, B okulu mu yazayım zaten biliyorsunuz. Sadece ne istediğinizi bilin ve bundan emin olun. Ama onun dışında hani okulun verdiği yurt, işte burs. <laughs> Hayır.
Sorun değil.
Şey, burs.
<laughs> Biz genelde buraları kesmiyoruz bu arada.
<laughs> Ya hocam. <laughs> Gerçekten hocam.
Tabii canım.
Şu an çok şey oldum.
<laughs> Tam sen devam et. Evet, yurt.
<laughs> Hocam.
Su içebilirsin istersen.
Yok. Şey, yurt burs gibi şeylere bakın hani önünüze ne çıkarır. Çünkü kariyeriniz için ilk adım üniversite.
Hı hı.
Ona göre seçim yapın.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim. Geldiğin için, sorularımı cevapladığın için, özellikle beni güldürdüğün için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ya hocam tam rezillik.
<laughs> Bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün konuğumuz Ece'ydi. Eşit ağırlıktan tercih yapacaklar için ya da eşit ağırlıktan hazırlananlar için sorularımızı cevapladı, bize yardımcı oldu. Tekrardan geldiğin için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.